Herkese merhaba. Bugün Çatal'a, yani kaldığım yerdeki hiking yerine gideceğim. Sadece metodoloji dersim vardı, boştum. Gideyim, bir hamak aldım, hamak kurayım falan diye düşündüm. Öyle bir gideyim bakayım ne var ne yok. Hani yürümediğimiz birkaç yol vardı girmediğimiz. Tek parkurdan devam ettik. Oralara falan bakacağım. Ben de bununla alakalı bir video yapmak istedim. Ay bakalım nasıl oluyor. Şöyle yokuş çıkıyoruz. Ben bu şekilde zirveye tırmanıyorsunuz. Tırmandıktan sonra geri aşağı iniyor. Parkur bu şekilde. Zirvenin de biraz aşağısında bir otel var zaten. Manzarası falan çok güzel. Öyle neyse ben devam edeyim. Sonra evler bu şekilde. Çok görünmüyor ama yani çitlerden dolayı. Baya güzel bahçe süslemeleri falan benim aşırı hoşuma gidiyor. Heykeller falan koyuyorlar. Rotamızın başlangıç yerine geldik. Şurası parmağım çıkıyor. Bu taraf başlangıç, sağ taraf. Sol tarafta bitiş yeri. Ama yine hani size <laughs> kalmış bir şey. Buradan gidip buradan da gelebilirsiniz. O daireyi tamamlarsınız o şekilde. Sabahtan beri kamerayı açacağım açacağım. Yok köpek havlıyor, yok şu oluyor, yok insan Neyse, normalde benim kaldığım yer biraz daha şehrin dışında, bizim TOKİ mantığıyla düşünülmüş. Yan yana 3 katlı binalar dikilmiş, o şekilde yapılmış. Ama mesela üst taraflarda <laughs> daha güzel yerler var. Her yer müstakil ev, hepsi villa. Oraya da gidersen bir gün gösteririm. Ama benim kaldığım yer öyle apartman şeklinde. Güzel yani, buradaki insanlar kendilerini seviyorlar. Ki yani bir insan kendini sevmese böyle şeyler yapmaz zaten. Ki ben de <laughs> sevmek isterdim bu şekilde kendimi.
Şurada ileride şey var. Evler falan var. Bir köy gibi. Yolu da büyük ihtimal şu geride bir yol vardı. Gidecektim, baktım dedim büyük ihtimal buraya çıkıyor. Şimdi burası da özel alan. Şey yok yani. Giriş yasak. Yani dikkat etmem gerekiyor. Birinin özel alana girdiğim anda direkt polisi falan çağırıyorlarmış. Sıkıntı, uğraşamam. Ev ne kadar güzel. Ben çekmem bile yasak ama umarım kimse bir şey demez. Buraya da artık ev mi yapıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Şurada bir çalışma var, tır falan gelmiş. Manzara böyle. Şimdi biraz daha yükseğe çıkacağım. Daha net, daha böyle ilerisi falan görünüyor. Şimdilik trailer diyelim manzaradan. Arkadaşlar bu da şimdi basic, yani basit bir parkur olduğu için çocuklar da eğlenme amaçlı hani bu atları takip et, hayvanı bul gibisinden bu tarz yere şeyler yapmış. Birkaç tane daha gördüm. Yani o girişte başlıyor. Benim aşırı hoşuma gitti. Mantıklı yani, güzel düşünülmüş, güzel yapılmış bir şey. Şimdi bu yolun sonunda o size az önceki gösterdiğim evler var. Şu an gösteremiyorum ağaçlardan dolayı. Ondan sonra hani dimdik yukarı bir tırmanış yapacağım. Ondan sonra bir daha tırmanacağım. Sonra geri iniş yolu zaten. Çok basit. Oraya da gelmek üzereyim. Geleyim kamerayı bir daha açayım. Tek başıma da gerçekten <laughs> biraz zorlanıyorum. Hani sürekli dışarıyı çekiyorum. Kendimi çok çekemiyorum. Hani bilmiyorum, beni de görmek istersiniz diye düşünüyorum çünkü. Kendimi de çekeyim yani. Şöyle yaprakları da çekeyim. Şu an şarjım yok. Şarjım %10 falan. Umarım şey yapana kadar ya, hamak falan kurana kadar yeter yani. Neyse çok da konuşmayayım. Hadi Emre çok konuşma. Şarjın yok. Hadi bay bay. Dediğim manzaraya geldik arkadaşlar. Bu şekilde.
Şöyle göstereyim. Normalde şu yoldan devam etmek istedim aslında. İleriye doğru gideyim ama ileride çalışıyorlar. Hep o ağaç falan kesiyorlar. O yüzden gitmek istemedim. Çünkü hani birden fazla kişiyse sıkıntı olur. Yeni kurallardan dolayı. Bir de zaten o yolda şuradaki köye gidiyor herhalde. O kadar da zamanım yok. Ben şöyle şuradan yukarı doğru tırmanacağım. Bu arada bizim köyde de böyle elektrik direkleri var. Biz küçükken hep şey yapardık. İki tane şişenin başlarına ip bağlardık. Onu böyle sallayarak atardık. Oraya dolanmasını sağlardık. Burada böyle bir şey yapamayız herhalde tabii. <laughs> Kural kural. Neyse tırmanayım, görüşürüz yukarıda.
You went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers.
Adım adım güzelleşiyor. Gitgide büyüyor. Parkur işaretlerle devam ediyor. Abi şu yokuşa bakar mısın? Kafayı yiyeceğim, yoruldum ya. Bir de acele de ediyorum. Keşke acele etmeseydim. Biraz daha geniş zamanda gelseydim. Çünkü şöyle kendimi göstereyim. Çünkü saat 2'de metodoloji dersim varmış online. Ya burada da katılırım ama mesela internetim yok, katılamam. Geri eve dönmek zorundayım. İşte o yüzden biraz acele ediyorum. Çünkü yoruldum, hamak kurup artık dinlenmek istiyorum. Yukarı çıktım. Ne bileyim kitap getireyim, biraz kitap falan okuyayım. Yemek yiyeyim yani. Neyse şurayı da hızlı hızlı çıkayım kalp krizi geçirmeden. Sonra yukarıda zaten şöyle şu manzarayı daha güzel göreceğimize inanıyoruz. Çıkalım bakalım, kaydedelim ve gülelim. Yani. Bu arada şu aşağı çamurda şey gördüm. Domuz ayak izi gördüm. Umarım denk gelmeyiz ya. Tek başımayım zaten, böyle hiç böyle aksiyonlara hiç gerek yok. Geldim. Sonunda çıktım ve bitti. Orada da orman mı yanıyor? Ay yoruldum. Manzaramız bu şekilde. Bu da diğer tarafı. Şöyle burası sağ.
Ve burası. Ama ben şuradan <laughs> devam edeceğim. Bir tur daha yukarı çıkacağız. Çıkacağım ondan sonra nereye şey yaparsam. Buradan da yol vardır ama yolu bilmiyorum. Kaybolmak da istemem. Şu karşısı ne kadar güzel. Yakınlaştırdığım için renkleri çok belli olmuyor. Gerçekten çok güzel. Çok güzel görünüyor. Ne oluyor Allah'ım? Neyse. Arkadaşlar parkurumuz bu şekilde. Böyle bir daire yapıyoruz. Birkaç farklı yol varmış ama renk olarak görmedim girişte. Şimdi arkadaşlar size ufak bir bilgilendirme yapacağım. Bu gördüğümüz şey tam olarak ne bilmiyorum ama küçük yerlerde, kilise olmayan yerlerde veya ara yerleri falan hep böyle şeyler yapıyorlar. Hatta birkaç evin içinde de gördüm. Buraya da yine böyle gül falan koyuyorlar. İçinde bir sürü küçük heykel falan, Hazreti İsa'nın şeyi, bu tarz şeyler var. Küçük yerlerde hep böyle şeyler var. Yapıyorlar yani kilise olmayan yerlerde. Hatta kimi kiliseler o kadar küçük hani içeri insan sığmıyor. Onun da sebebi hani sadece yaşlılar gidiyormuş. Çok kimse gitmediği için bu tarz küçük yapıyorlarmış. Ben de bu arada <laughs> yokuş bitti, artık inişteyiz. Bakalım ileride böyle müsait bir yer bulursam oturup dinleneceğim, yemek falan yiyeceğim. Burası hala canlı ama bu taraf ölmüş. Çok değişik. Bilmiyorum, belki de hani güneşi alma durumu falan olabilir. Burası çok güzel yani, burası ölmüş, bitmiş artık. Şöyle renkler falan yok. Arkadaşlar o size söylediğim müstakil evler bunlar. Şu zaten sarı, şöyle, nerede? Şu sarı şerit var ya, orası tren şeyi. Şurası Çek'e giden yol sanırım. Öyle, burası da küçük Çatsa'mız. Güzel Çatsa'mız işte. Öyle bir yer. Ben de devam ediyorum. Asfalta döndü yol. İniş yolu. Şuradan işte bir 15-20 dakika daha yürüdükten sonra şey yapacağız. O size gösterdim. Buradan başlıyor, şuradan bitiyor falan yol var ya. İşte oraya geldi. Aa işte buraydı gezdiğimiz, efsane güzel ya. Şu evler gerçekten yerleşim olarak falan da çok güzel. Tabii çok şey yapamadık. İşte özel alan falan filan diye. Neyse. Ay yoruldum.
Dönüş yolunda böyle bir kiliseye rastladım. Normalde hiç dikkatimi çekmedi. Yani buradan 4 defa falan geçtim. Bayağı büyük. Şurada çiçekler falan koymuşlar. Böyle. Güzelmiş ama şey olarak sevdim betim. Evet. Herkese tekrardan merhaba. Şimdi dönüş yoluna gidiyoruz. Yokuş aşağı inmeye başladım. Hamak kuramadım. Çünkü müsait bir alan yok. Olanı da kesmişler zaten gördüğünüz gibi. Ama hani genel olarak yolların kenarı bu şekilde. Yani buraya da hamak kuramam. Hem ağaçlar sağlam değil hem de çok dikenli çalı var. Oturacak yer falan da yok. Yemek falan da yiyemedim. Sadece o çıktığım yerde biraz dinlendim. Şimdi iniyorum ama burası kaldığım yerin hemen yukarısında yer alıyor. Gerçekten çok güzel bir yer. Ya keşke ama ilk başı böyle hani çok böyle yokuş yukarı çıkıp sizi zorlamasa, hani böyle gün batımına olsun bu tarz mesela evden dışarı çıkıp yürümek canınız istediğinde, konuşamıyorum niye bilmiyorum. Neyse gün batımı olsun, evden dışarı çıkmak istediğiniz, yürümek istediğiniz ve güzel bir yerde yürümek istiyorsunuz. Öyle bir şey canım istedi. Gerçekten çok mantıklı. Hemen zaten şeyin yanında, kaldığımız yerin hemen yukarısında, yani 5 dakika yürüyoruz. Başlangıca geliyorsun yani. O tam parkurun başlangıcı değil de yolun başlangıcına geliyorsun. Arabalar falan azalıyor. Öyle bitti. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım ben de ileride izlediğimde bu videoları zaten hep izliyorum. Vay be diyorum, ne güzel çekmişim falan. Böyle izlediğimde sevinirim, iyi ki gelmişim falan derim. Şimdi zaten şeye yetişmem gerekiyor, eve gitmem gerekiyor hemen çünkü online dersim var. O da sıkıntı bir şey. İleride bilmiyorum yani, şu an parkur bitmedi. Yürüyüşüm yaklaşık bir dönüşüm 1 saat, 1,5 saat falan sürebilir. Nasıl bir şey çekebilirim bilmiyorum. Tek başımayım. Bir şeyler çekersem zaten bundan önce eklerim. Tamam, bunları da niye size söylüyorsam. Ne kadar çok konuşuyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.